Herkese merhaba arkadaşlar. Tıbbi terminoloji dersinin dördüncü hafta ikinci bölümüyle beraberiz. Bu derste santral sinir sistemine geçiş yapacağız. İlk olarak göz, kulak, burun, boğaz ile ilgili değerlendirme soruları var. Daha sonra santral sistemine geçiş yapacağız. Bu haftaki on ödev sorumuzdan ilki gözün ön ve arka çapının normalden uzun veya göz merceğinin normalden daha şişkin olması sonucu uzaktaki cisimlerin net olarak görülemediği görme kusuruna ne ad verilir? A. Miyop, B. Hipermetrop, C. Presbiyopi, D. Astigmat, E. Renk körlüğü. İkinci sorumuz, göz merceğinin olmamasının tıp terimlerindeki karşılığı nedir? A. Ambliyopia, B. Amblyopia, C. Afekia, D. Katarakt, E. Glaukoma. Üçüncü sorumuz, göz kapağı kenarındaki yağ bezelerinde ağrı, şişlik ve cerahatlenme sonucunda oluşan bakteriyel iltihaba ne ad verilir? A. Blepharitis, B. Ektropion, C. Kolorit hemoraj, D. Keratitis, E. Hordeolum. Dördüncü sorumuz, kulak zarının tıp terimlerindeki karşılığı nedir? A. Ossicula audit, B. Membrana tympanica, C. Malleus, D. Incus, E. Stapes. Beşinci sorumuz, üzengi kemiğinin oval pencereye hareket edemeyecek şekilde yapışması sonucu oluşan ses titreşimlerinin iç kulağa iletilememesi nedeniyle işitme kaybının eşlik ettiği kulak hastalığına ne ad verilir? A. Akustikus neurinoma, B. Deafness, C. Presbyacus, D. Otosklerosis, E. Otopiosis. Altıncı sorumuz, kulak çınlamasının tıp terimlerindeki karşılığı nedir? A. Otoraj, B. Otalgia, C. Otalji, D. Vertigo, E. Tinnitus.
Yedinci sorumuz, işitme yeteneğinin olmayışının tıp terimlerindeki karşılığı nedir? A. Presbyacusis, B. Deafness, C. Otosklerosis, D. Otopiosis, E. Labirentitis. Sekizinci sorumuz, burun kanamasının tıp terimlerindeki karşılığı nedir? A. Epistakis, B. Rinitis, C. Rhinosinusitis, D. Septum deviation, E. Saddle nose. Dokuzuncu sorumuz, bademcik iltihabının tıbbi terimlerindeki karşılığı nedir? A. Parotitis, B. Adenoiditis, C. Tonsillitis, D. Globus hystericus, E. Hypertrophy of tonsillitis. Onuncu sorumuz, yutma güçlüğünün tıp terimlerindeki karşılığı nedir? A. Tonsillektomi, B. Adenoidektomi, C. Afeja, D. Disafeja, E. Odinoflije. Evet, santral sistemi. Santral sistemi kendi içerisinde ikiye ayrılır. Bunlar sinir sistemi ve santral ve periferik sinir sistemi tıbbi terimleridir. Sinir sistemi, santral sinir sisteminin otonom sinir sisteminden farkları, e, santral periferik sinir sistemi tıbbi terimleri ise santral ve periferik sinir sisteminin anatomik terimleri, santral ve periferik sistemi ile ilgili semptom ve tanı terimleri, santral ve periferik sinir sistemi ile ilgili laboratuvar terimleri ve santral ve periferik sinir sistemi ile ilgili cerrahi terimler kısımlarını teker teker inceleyeceğiz. Konuya giriş yapacak olursak, vücut fonksiyonlarının düzenlenmesi ve integrasyonu endokrin sistem ve sinir sistemi tarafından sağlanır. Endokrin sistem hormonlarını kan yoluyla etki bölgesine ulaştırır. Sinir sistemi ise sinirsel uzantıyla elektriksel akımı etki bölgesine iletir. Sinir sistemi hücreye gelen uyarıların algılanması, uyarıların, uyarıların birleştirilip yorumlanması, bilginin toplanması, elde edilen bu bilginin depolanması ve değerlendirilmesi, hücresel ağ sayesinde sinyallerin vücut içerisinde farklı bölgelere iletiminin sağlanması, organların işlevlerinin düzenlenmesiyle görevlidir. Merkezi sinir sistemi beyin ve omurilikten oluşmaktadır. Periferik sinir sistemi ise bu iki organdan çıkıp iç organlara ve diğer dokulara ulaşan kısımdır.
Periferik sinir sistemi otonom ve somatik sinir sistemi olmak üzere ikiye ayrılır. Somatik sistem santral sinir sisteminden başlayarak kesintiye uğramadan iskelet kasına ulaşır. Otonom sinir sistemi ise kesintiye uğrar. Bu nöronlar arası kesinti bölgeleri ganglionları oluşturur. Otonom sinir sistemi parasempatik ve sempatik sistem olmak üzere ikiye ayrılır. Parasempatik ve sempatik sinir sisteminde nöronal ileti voltaja bağlı olarak devam eder. Veziküller bu iletiyle sinir dendritlerinden akson uçlarına doğru taşınır. Merkezi ve periferik sinir sisteminde oluşan problemler sinir sistemi hastalıkları olarak adlandırılır. Bunlara genetik defektler, yapısal gelişim bozuklukları, travmalar, toksik maddeler, sinirler arası iletiyi sağlayan maddelerin düzey eksiklikleri veya fazlalıkları gibi birçok problem neden olabilir. Bu hastalıkların teşhis ve tedavisi için farklı isimlere ve terminolojilere sahip yöntemler, ilaçlar, kimyasallar kullanılmaktadır. Sinir sistemi. Genellikle nöronlar hücre gövdesi ve uzantıları olmak üzere iki kısımdan oluşmaktadır. Nöron hücresinin gövdesi sitoplazma, çekirdek ve organellerden meydana gelmektedir ve sinir hücresinin yönetimi ve yaşamsal faaliyetlerini sağlamakla görevlidirler. Uzantılar ise uyarıların alınmasını ve iletilmesini sağlarlar. Sinir uzantıları iki çeşit olup çok sayıda ve kısa olan uzantıya dendrit, uzun ve bir tane olan uzantıya ise akson denir. Beyin ve omurilik merkezi Beyin ve omurilik merkezi sinir sistemini meydana getiren organlardır. Periferik sinir sistemi ise bu iki organdan çıkıp iç organlara ve diğer dokulara ulaşan kısımdır. Periferik sinir sistemi, otonom sinir sistemi ve somatik sinir sistemi olarak ikiye ayrılır. Somatik sistem, santral sinir sisteminden başlayarak kesintiye uğramadan iskelet kasına ulaşır. Otonom sinir sistemi ise kesintiye uğrar. Bu nöronlar arası kesinti bölgeleri ganglionları oluşturur. Otonom sinir sistemi parasempatik ve sempatik sistem olarak ikiye ayrılır. Sempatik ve parasempatik sinir sisteminde nöronal ileti voltaja bağlı olarak devam eder. Veziküller bu ileti ile sinir dendritlerinden akson uçlarına doğru taşınır. Santral sinir sisteminin otonom sinir sisteminden farkları. Santral sinir sisteminde nöronlar arası sinaps sayısı çok daha fazladır.
Santral sinir sistemi nöronlar arası iletiyi sürekli olarak kontrol altında tutan güçlü bir inhibitör nöron ağına sahiptir. Santral sinir sisteminde nöronlar arası iletiyi otuzdan fazla farklı nörotransmitter sağlamaktadır. Otonomik sinir sisteminde ise sadece noradrenalin, adrenalin ve asetilkolin ağırlıklıdır. Nöronda elektriksel iletim. Sodyum elementinin nöron hücresi içine girişiyle oluşan depolarizasyon sinaps sonuna geldiğinde kalsiyum kanalları aktive olur ve kalsiyum akson ucuna girer. Veziküler, vezikülleri parsiyel egzositoz ile boşaltır. Perisinaptik adrenerjik ve kolinerjik uçlarda N tipi kalsiyum kanalları vardır ve omega, omega konotoksin, G V A, motor sinir ucu ve adrenal medulla kromafin hücre P tipi kalsiyum kanalı Huni A toksin ve omega agatoksin ile bloke edilebilir. Sonraki ileti kimyasal maddeler rol alır. Sempatik, parasempatik ganglionlarda parasempatik sinir, e, sinir son organ arası bölgede veziküllerden salgılanan, e, salınan kimyasal madde asetilkolindir. Sempatik sinir uç organ arası bölgede ise noradrenalin iletiyi sağlar. Bunun iki istisnası vardır. Ekrin ter bezlerini innerve eden sempatik nöronların tümü kolinerjiktir. İkinci iskelet kaslarının damarlarını innerve eden sempatik nöronların bir kısmı kolinerjiktir. Asetilkolin kolinerjik reseptörlere bağlanır. Noradrenalin adrenerjik reseptörlere bağlanır. Alfa iki M iki otoreseptörlerdir. Kendi salınımlarını bloke ederler. Adrenal medullada sempatik sistemin preganglionik nöronlarıyla sinaps yapılır. Ganglion gibidir. Epinefrin kana salınır. Diğer organlar üzerinde hormonal etki gösterir. Bu hem otonom sinir sistemi ve hem de hormonal etkinin bir arada kontrolünü gösterir. Tablo birde sempatik reseptörler, reseptör cinslerinin bulunduğu bölgeler gösterilmektedir. Alfa bir damar düz kaslarında, alfa iki santral sinir sistemi trombosit otoreseptörlerde, beta bir kalpte, beta iki akciğer, uterus, iskelet kası damarlarında, beta üç ise yağ dokusunda mevcuttur. Parasempatik reseptör e, cinslerinin bulunduğu bölgelere bakacak olursak M bir mide parietal, M iki kalp otoreseptör ve M üç dış salgı bezleridir.
Santral ve periferik sinir sistemi tıbbi terimleri. Santral ve periferik sinir sistemi anatomik terimleri. Afferent, getirici. Akson, sinir hücreleri arasında uzun uzantısı bulunan hücre, hücredir. Sinirsel uyarının ileriye taşınmasında görev almaktadır. Arachnoidea, omurilik, beyin ve beyinciği kaplayan üç zar arasında ortada bulunan zardır. Astrosit, beyin ve omurilikte bulunan yıldız şeklindeki glial hücre türüdür. Corpus callosum, bilgi iletimini sağlayan beynin her iki hemisferi arasındaki sinir ağlarından oluşan yapıdır. Dendrit, sinir hücresinin sayıları birden fazla olan hücreye ağaç görünümü veren kısa kalın uzantılarıdır. Diencephalon, beynin talamus, epitalamus, hipotalamus, subtalamus ve e, pretektumdan oluşan kısmıdır. Discus intervertebralis, omurlar arasında bulunarak yastık görevi üstlenen kıkırdak halkadır. Dura mater, omurilik, beyin ve beyinciği kaplayan zarlar arasında en dışta olanıdır. Yapısal olarak serttir. Bu zar beyin ve beyincikte kafatasına yapışıktır. Omurilikte ise omurlara yapışık değildir. Efferent, götürücü. Ensefalon, beyin ve beyinciğe birlikte verilen isimdir. Tüm beyin hücreleri bu katmanda olur. Endonöryum, bir nöronda her sinir telinin etrafını saran ince bağ dokudan oluşan kılıftır. Ependim, beyin ve omurilik boşluğunu saran hücrelerdir. Epinöryum, bir siniri dıştan saran bağ dokusu tabakası kapsüldür. Frontal lob, bilinçli düşünmeden sorumlu beynin en ön bölgesidir. Ganglion, merkezi sinir sistemi organları dışında sinir hücresi içeren e, düğüm şeklindeki oluşumlardır. <coughs> Hemisfer, beyin yarım küre, küre, beyin yarım kürelerinin her biridir. Kan-beyin bariyeri, kan ve beyin arasında bulunan ve beyni koruyan yapıdır. Canalis centralis, omuriliğin ortasında boyuna uzanan kanaldır. İçinde beyin omurilik sıvısı bulunur. Korteks, beyin ve beyincikte dış katmandır. Sinir hücreleri bu katmanda bulunur. Lamina, omurga kanalını kapsayan omurga kemiğinin arka kısmıdır. Medulla oblongata bulbus, omurilik soğanı, beynin omurilikten önceki soğan şekli görünümündeki görünümde olan bölümüdür. Medulla spinalis omurilik, merkezi sinir sistemindeki omurga kanalı içinde geçen sinir ağıdır.
Medulla, beyincik ve beynin iç katmanıdır. Meninx, omurilik, beyin ve beyinciğin etrafını koruma amaçlı saran üç zara birlikte verilen isimdir. Mikroglia, santral sinir sisteminde bulunan glial hücrelerden oluşan makrofajlardır. Miyelin kılıf, aksonun çevresini sararak uyarı iletiminin hızlanmasını sağlayan madde. Miyelin, omuriliktir. Nörofibril, sinir teli, sinir hücrelerinin hücresinin gövde ve uzantılarında bulunan ince telciklerden her biridir. Nörofizyoloji, sinir sisteminin çalışmasını konu alan fizyoloji dalıdır. Nöroglia, merkezi sinir sistemi organlarında nöronların aralarını dolduran bağ dokudur. Nörohormonlar, on nanometrelik sinaptik aralıktan çok daha uzun mesafelere mesaj taşıyabilirler. Hormonlardan farklı endokrin hücrelerinden salınmayıp sinir hücrelerinden salınmalarıdır. Somatostatin, dopamin, vazopressin, oksitosin gibi. Nörolemma, ışık mikroskobunda aksonun çevresinde Schwann hücresiyle miyelinin oluşturduğu yapıdır. Nöromodülatör, bu maddeler perisinaptik uçun veya postsinaptik membranın uyarılabilirliğini değiştirerek impuls aşırımını ayarlar. Ana sinapsta kendisi tek başına impuls aşırımını sağlayamaz. Nöropeptit Y, V I P gibi. Nöron, sinir hücresi, omurilik ganglion, beyin ve beyincikte bulunan sinir hücresidir. Nöropsikiyatri, psikiyatrik ve nörolojik hastalıkları ve bu hastalıkların tedavilerini konu edinen bir tıp dalıdır. Nöroradyoloji, santral sinir sistemi hastalıklarının tanısında kullanılan radyoloji biliminin bir alt dalıdır. Nörotransmitter, santral sinir sisteminde iki nöron arasında iletişimden sorumlu olan ve uyarının perisinaptik uçtan postsinaptik uça taşınmasını sağlayan, nöron membranını hızlı bir şekilde etkileyen ve etkileri hızlı bir şekilde sonlanan maddelerdir. En önemlileri asetilkolin, noradrenalin, serotonin, dopamin, GABA ve glutamattır. Nucleus pulposus, discus intervertebralis'in içinde bulunan ve büyük bir kısmı sıvı olan çekirdek kısmıdır. Nükleus çekirdektir. Oksipital lob, arka kısmında yer alan ve görme ile ilgili merkezleri içeren bölgedir. Oligodendrosit, santral sinir sisteminde miyelin kılıfın yapılmasından sorumlu hücredir.
Parietal lob, farklı duyu organlarından gelen verilerin birleştirilmesinde rol oynayan beynin sağ ve sol lobunda bulunan bölgesidir. Ayrıca bazı mekansal e, görüş işlemlerinde ve nesnelerin kullanılmasında parietal lobun bazı kısımları görev almaktadır. Pars parasempatica parasempatik sistemdir. Pars sempatica sempatik sistemdir. Pia mater, omurilik, beyin ve beyincik dokularını saran en içte bulunan zardır. Oldukça yumuşak yapıdadır. Pons, beyin gövdesi ile omurilik soğanı arasında kalan bölümdür. Ranvier boğumu, miyelin maddesini oluşturan Schwann hücrelerinin aralığında kalan boşluktur. Schwann hücresi, periferik sinir sisteminde miyelin kılıfının yapılmasından sorumlu hücredir. Cerebellum, beyinciktir. Sereb, e, cerebrospinal sıvı, beyin omurilik sıvısı, cerebrum, beyin, sinap, uyarıların bir sinir hücresinden bir sinir hücresine ya da sinir hücresinden vücudun diğer bir hücresine iletimi sağlayan bağlantılardır. Sinir impulsu, hücrelerden hücreye bilgi paylaşmak için oluşturulan elektrokimyasal uyarılardır. Sinir lifi, akson ve miyelin kılıfından oluşan yapıdır. Spinous proses, omur kemiğinin arka dikensi e, çıkıntısıdır. Substantia alba, omurilikte dışta beyin ve beyincikte ise e, içte yer alır. Burada nöronlar ve glia hücrelerine ait uzantılar bulunur. Substantia grisea, boz katman beyin ve beyincikte dış, kat, dış kısımda, omurilikte ise iç kısımda bulunan katmandır. Nöronların bulunduğu yer bu katmandır. Temporal lob, şakak bölgesinde bulunan bölümdür. Ventrikül, beyinde yer alan, içerisinde beyin omurilik sıvısı bulunan boşluklardır. Dört tanedir. Vertebra, omur kemiklerinin her birine verilen addır. Santral ve periferik sinir sistemi ile ilgili semptom ve tanı terimleri. Afazi, kişinin istemesine ve fiziksel yeteneği olmasına karşın konuşamama durumudur. Merkezi konuşamama halidir. Afektif bozukluk, genellikle depresyon veya mani ile seyreden duygu durum bozukluklarıdır. Agnozi, duyusal bilgiyi işleme yetersizliğidir. Akalküli, hesap yapamama, aleksi, yazılı kelimeleri ve cümleleri anlayamama, Alzheimer hastalığı, demansa yol açan dejeneratif bir hastalık, am, e, amnezi, hafıza kaybı, unutkanlık, analjezi, ağrı duymama hali, anensefali, beynin olmayışıdır.
Anestezi, bilinç ile birlikte ağrı duyusunu kaybetme, uyuşturma. Anksiyete nevrozu, birdenbire ortaya çıkan, zaman zaman yineleyen, genellikle fizyolojik ve bedensel semptomlar ile kendini gösteren aşırı kaygı durumudur. Anksiyete, kaygı. Anoreksiya nevroza, özellikle genç kadınlarda görülebilen yemek yememe durumudur. Apraksi, belli bir hedefe yönelik hareketi istenildiği şekilde yapamama durumudur. Ataksi, hareketlerin dengeli ve amacına uygun bir şekilde yapılmasında meydana gelen bozukluktur. Atetoz, el ve el parmaklarında aralıksız olarak birbirini takip eden farklı yönlerde bükülüşlerle kendini gösteren istemsiz hareketlerdir. Aura, kişinin hastalık nöbeti geleceğine dair hissettiği öncü belirtidir. Bell's paralizisi, birdenbire ortaya çıkan tek yanlı idiopatik yüz felcidir. Bipolar bozukluk, iki uçlu duygu durum bozukluğu veya diğer bir adıyla manik depresif hastalıktır. Brachial nörit, kol sinirinin iltihabıdır. Bulimia nevroza, yeme, kusma bağımlılığıdır. Charcot-Marie-Tooth atrofi, çoğunlukla çocukluk çağlarında başlayan bacaklarda atrofi görülmesi, ayakta yumru, sarkık ya da yay biçimi ayak gibi deformasyonların oluşması ve ataksi gibi belirtiler ile kendini gösteren kalıtsal bir hastalık. Creutzfeldt-Jakob hastalığı, virüs ile enfekte olma sonucu meydana gelen demansa kadar giden hastalık. Çökme fraktürü, kafatası kemiklerinin kırılması sonucu bu kemiklerin beyne doğru batması. Delirium, korku, ir, e, irritabilite, görsel halüsinasyonlar ve bazen de kişinin çevresiyle ilişkisini, ilişkilerini tam anlamıyla koparması gibi belirtiler gösteren bir rahatsızlık. Demans, nöropatolojide yapısal olarak meydana gelen değişiklikler sonucu oluşan ve yetenek kaybıyla belirti gösteren, ilerleyici ve düzelme olanağı olmayan beyin fonksiyon bozukluğu sendromudur. Depresyon, enerji azalması, üzüntü, yorgunluk ve umutsuzluk belirtilerine ek olarak suçluluk duygularının görüldüğü ve kişinin benlik saygısının azaldığı, ileri safhasında ise psikotik e, düşünce bozuklukları ve intihar eğilimi de gözlemlenen bir duygu durum bozukluğudur.
Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu. Çocuklarda davranışlarını kontrol etme ve dikkatini bir noktada toparlamasında görülen bir problemdir. Aşırı hareketlilik yaygın olarak gözlemlenmesine rağmen bazı çocuklarda sadece dikkat sorunları da bulunabilir. Diskinezi, istemli hareketlerde meydana gelen zorlanma ya da hareketler arası ağrı duyma. Diskitis, diskus intervertebralis'in enfeksiyonu. Disleksi, okuma bozukluğu. Dizartri, kelimeleri normal şekilde heceleyerek konuşamama, kekelemek. Dorsalji, sırt ağrısı. Ensefalit letarji, devamlı uyuklama hali, okulomotor sinirde paralizi ve bazı kas gruplarının klonik kasılmasıyla kendini gösteren muhtemelen virütik kökenli ensefalit. Ensefalitis, beyin iltihabı. Ensa, e, ensefalomyelitis, beyin ve omuriliğin iltihabı. Ensefalopati, e, beyin dokusunda dejeneratif değişikliklerle belirgin herhangi bir hastalık. Ensefalosel, beyin fıtığı. Epidural hemoraji, dura mater ve kafatası kemiği arasında meydana gelen kanama. Epilepsi, bir diğer adıyla sara, beyin işlevinde meydana gelen tekrarlanan kısa süren krizlerdir. Aniden oluşan ve kısa süren krizler esnasında aşırı hareketlilik, bilinç değişiklikleri, uygunsal, uygunsuz davranışlar ve duygusal olaylar görülür. Fasiyel palsi, bel palsi, fasiyel hemipleji, yedinci kafa sinirinin fonksiyonel bozukluğundan meydana gelen tek taraflı yüz felcidir. Fobik nevroz, gereksizliği, anlamsızlığı, yersizliği ve mantıksızlığı kişi tarafından kabul edilen fakat kontrol edilemeyen ve engellenemeyen bir korku durumudur. Guillain-Barré sendromu, ilerleyen kas zayıflığı veya felci ile seyreden akut bir hastalıktır. Halüsinasyon, gerçekte var olmayan bir çevresel uyarının sanki varmış gibi algılanması, örneğin gerçekte olmayan seslerin duyulması gibi. Hemiparezi, vücudun bir yarısında kuvvetsizliktir. Hemipleji, vücudun bir yarısını etkileyen felçtir. Hidrosefalus, hidrosefali, doğuştan meydana gelen anomali durumu olup beyin karıncıklarında normalin üzerinde sıvı toplanmasıdır. Hiperestezi, aşırı duyarlılıktır.
Bu derste kullanılan kaynaklar bu slaytta mevcuttur. Konuyla ilgili ek materyalleri uzaktan eğitim sisteminde bulabilir ve ayrıca sorularınızı forum üzerine yöneltebilirsiniz. Bu dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki hafta görüşmek üzere.